Merhabalar. Telefonunuzun interneti çok gidiyorsa, telefon bazen Wi-Fi olsa dahi kendiliğinden sizin internetinize bağlanır. Bunu engellemek için yapmamız gereken ayarlar, hücresel, buraya girdi yanlışlıkla, hücresel ve burada hücresel veri var. Siz sadece bunu, hücresel veriyi kapatın. Sadece lazım olduğu zaman, interneti kullanmak istediğiniz zaman açın. Hücresel veri, siz Wi-Fi evde varsa her zaman Wi-Fi'de kalsın. Ayarlar. Wi-Fi. Wi-Fi her zaman açık olsun. Ama hücresel, tekrar gelelim. Hücresel veri kapalı olsun. Çünkü bazen aralarda telefon kendi kendine hücresel veriye bağlanır ve oradan internet kullanır. Bayağı da internet kullanır. Onun için hücresel veri sadece internetin olmadığı yerlerde açık olsun arkadaşlar. Teşekkürler.